Zemin kaya mı, bina sağlam mı? Deprem felaketi herkesin aklına bu soruları getirdi. Ama bir de iç mekanlarda alınacak güvenlik önlemleri var. Sarsıntı sırasında ev içindeki eşyaların devrilmesi veya çıkışları kapatması facialarla sonuçlanabilir. Peki olası bir depremden önce yaşam alanlarında alınabilecek önlemler neler?
Kapı önündeki ayakkabılıklar son derece tehlikeli. Bakın onlardan bir tanesi sabitlenmemiş. Bakın nasıl zangır zangır sallanıyor. Düşse hem kapıyı kapatacak hem de evdekilere zarar verecek. Şimdi sabitleyeceğiz. Bakalım ne değişecek.
Deprem için e, dolaplarımızı duvarlara sabitliyoruz.
Ne kullanıyorsunuz?
Kullandığımız aparat şöyle bir şey. Matkap yardımıyla önce delik açıp ondan sonra vida yardımıyla da bu aparatı montaj ediyoruz.
Ee, sabitledik. Bakın aradaki fark bu kadar net. Sallıyorum, sallıyorum, sallıyorum ve yerinden dahi oynamıyor. Televizyonları sabitlemek de çok önemli. Eskiden sehpaların üzerine koyuyorduk ve sallantı anında en ufak şeyde düşme riski vardı. Ama artık sabitlemek çok faydalı.
Bunlar kırk kilo, elli kilo rahatlıkla taşıyabilirler.
Televizyon şimdi bunun içine geçecek.
Evet.
Şu anda televizyonu yerleştiriyoruz. Arkasını sabitledik. Ustamız yerleştiriyor. Evet. Bakalım gerçekten güvenli oldu mu?
Evet, şu anda çok güvenli bir şekilde duvarımıza yerleştirmiş olduk televizyonumuzu.
Deneyelim. İşte bakın. Televizyon sabit.
Yatakta veya koltuktaysa bunların yanlarına devirerek yatay olarak yatmalarını öneriyoruz.
Salonlardaki vitrinlerin üzerine konulan aksesuarlar da son derece önemli. Bakın elimle bile bu aksesuarları bu şekilde sallayabiliyorum. Bir deprem anında buranın aşağı inmesi ve çok ciddi zarar vermesi işten bile değil. Yapılan en büyük hatalardan bir tanesi evde alan açmak için kolon kesilmesi. Böyle küçük bir odayı büyütmek için böyle taşıyıcı kolonlar kesiliyor ve büyük facialara sebep olabiliyor.
Evinize güvenilir olan yeri tespit ettikten sonra buralara da sığınma yapın. Eğer herhangi bir şekilde çök kapan tutun yapamıyorsanız cenin pozisyonu alabilirsiniz.
Yeni eve taşınırken de deprem gerçeğini unutmamak gerekiyor. Eşyalar ona göre seçilmeli. Somut bir örnek. Bakın abajuru görüyorsunuz. Boyu uzun, eni dar. Sallantı anında yıkılma ihtimali son derece yüksek. Uzmanlar diyor ki eşyalar mümkün olduğunca kısa boylu ve geniş enli olmalı.